Şimdi bin altı paket yirmi sekiz nokta dört milyon coin, beş yüz otuz bir bin FIFA point, üç bin dokuz yüz sterlin. yüz elli bin lira. Çarpı üçten daha kötü bence bu çarpı yedi oyuncu paketten.
Tabii tabii.
Ah.
Oo, tam iste bak bu paketi çağırıyordum. De. Nose pack.
Hen.
Bellingham. Ha, fake. Tamam.
Kim?
Göreceğiz.
Hadi.
Hadi.
Lütfen. Lütfen.
Kaleci.
Ama iyi kaleci tamam en azından. Tamam bir şeydir, bir şeydir.
Çağırıyordum ama.
Helal olsun.
Belki bir tane daha vardır.
Dedi adam. Dedi adam ama.
Neyse ilk siftahı yaptık.
Helal olsun. Bir. Oh be abi şöyle bir yani.
Şey, yaz şuraya.
Çok iyi sandım ya. Şu biri yazayım ben.
Aa, İngiliz olunca ben Bellingham'a gitti kafam. Direkt de Bright Bright da var değil mi?
Ben hiç düş ben hiç düşünmek bile istemedim. Hiç söylemedim.
Ben niye direkt Bellingham dedim?
Tam gidiyordum ama benim demiş. <laughs>
Neyse.
Bir. Kalsın abi devam işte ya.
Güzel.
Yani ikon sandım. İkon! İkon bu! İkon bu! FIFA'ya gelmiş en garip paketlerden üç tane promo ikonu garantili, dört bin FIFA point, altı yüz yetmiş beş bin coin. TOTY çıkarma olasılığı yüzde üç. Siz açmayın diye ben açıyorum. Haydi bakalım. TOTY arkasından gelmez herhalde. İkonun önden gelirdi büyük ihtimalle gelse. Veron mu bir tanesi? Veron ve Winter Wildcard. Hadi Garrincha ol. Ya da daha iyisi var mı bilmiyorum. Garrincha geldi bir anda aklıma. Shearer. Değil, Bergkamp. Üçüncü ikon kim ve arkasında TOTY var mı? Hiçbir fikrim yok. Ya da Mansiyon belki. Veron, Veron Arnold. <laughs> Veron, Veron Arnold. Bernardo çektim az önce. İkon bu. Bu ikon. Bu ikon bence. Bu gerçekten ikon gibiydi. Çok açıktı rengi. İkon bu. Ama ikon kalmadı ki oyunda. İkon mu kaldı oyunda? Var düzgün bir ikon. İkon mu bu?
Yeter. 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 seksen dokuz fodder. Teşekkürler. Tut, tut, satılabilir miymiş? Ha, güzel. Kötüden iyiye mi gideyim? En düşük. Tamam peki peki peki. En düşük TOTY çıkarma olasılıktan başlayacağım. beş nokta yedi. Bununki beş nokta yedi. Bununki altı dokuz. Öh. Bununki üç nokta altı. Haydi. Bunda yok. Bunda yok. doksan Benzema iyi. Oyun çöküyor. Çok fazla kopya var. O kadar kopya var ki. İkonlar paketlere girdi. Şimdi ikinci. En iyi ikincisi olasılık olarak. Şimdi en iyi ikincisi bu olması lazım. yüzde beş nokta yedi. Yılın takımı yüzde üç nokta altı ikon. Bu nasılmış? altı dokuza beş üç. Tamam. seksen beş çarpı yirmi beş. Haydi artık. Haydi be FIFA. Lütfen. İkon mu bu? Leonard değilsin. <laughs> Info, ikon değil değil mi? Inform. seksen yedi seksen dokuz. Ah. Hiç kopya yok. En iyi paket. En iyi paket zamanı. seksen üç çarpı yetmiş. Üstün buz kıran paketi seksen üç çarpı yetmiş, yüzde altı nokta dokuz yılın takımı, yüzde beş nokta üç TOTY. Lütfen artık FIFA iki bin paket oldu. Hadi FIFA hadi. TOTY mi? Değil. Mansiyon. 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 Çok geç anlaşılıyor. Yazı çok geç geliyor çünkü. Arkasında ikon mikon olma ihtimali yok değil mi? Burada yüzde iki nokta altı var, onu hatırlıyorum. üç nokta iki.
Bir bu açılır ya. Bunda işte üç tane ikon falan çıkıyor. Hiç istemediğim işler de yapacak bir şey yok. Haydi. Mavi. TOTY yol. TOTY. Messi bu. Elim çarptı. Rodri. Riquelme. Kopya bir şey. Elim çarptı. Tarihi bir an yaşayacaktık. Arjantin bayrağında acaba Veron mu gelecekti, Riquelme mi? Riquelme birini getirecekti bana. En sevdiğim oyuncu Riquelme bir TOTY getirecekti belki de. Belki de Veron şerefsizini görecektik. Bilmiyorum. Yeter be. Of. Abi iki bin paket ya. iki bin paket. iki bin paket ya. Çok mansiyon sandım. Allah kahretsin, mansiyon sandım. üç ikon veren o garip promo paketinden çıktı arkadaşlar. Of. Ya böyle bir hani böyle profe, tenisçilerde çok olur. Abi tenisçilerde çok olur. Böyle yaparsın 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 böyle finalde artık bir rahatlama gelir böyle çöküyor. Abi inanamıyorum ya. iki bin paket oğlum. iki bin paket kafayı yiyecektim. Aklı, akıl sağlığım gidiyordu yani neredeyse. iki bin pakette bir Alisson ya. Boşta açmıyoruz ha. TOTY bilmiyorum. Lan! Aman. Aman. Rodri. Gönlümden de geçiyordu bu sene. Çok beğendim kartını. Çok hızlı yapmışlar çünkü. Dribbling'i de okey. Renk üç ödülleriyle karşınızdayım. Güzel. Piklerden TOTY mi yoksa ya? Ben diyorum piklerden TOTY mi? Bana dört tane şey geliyor. Yanlış seçtim bir de. Arnold mavi. TOTY olur mu? Bir tane de TOTY. Yok. Kon gibi geldi, tövbe estağfurullah. Halat mı açtık demin? Dandik Haaland herhalde tabi. Yo bir dakika, City diyor. <laughs> Ulan Totin gelsene. <laughs> Güzelmiş anısı. Oh, mavi hadi hadi. Hayır değil, Olga Carmona fake.
Lig yükseltmesi, lig yükseltmesi, ilk kez mavi gördük, ilk kez. Lig yükseltmesi yapma. Ona battle ol bari ya. Evet, yeğenimden geldi bu video. Abi bu paket açılışını görünce kafa yiyeceksin dedi. Küçük karma oyuncu paketi. İngiltere orta saha Real Madrid. Double walkout yok. Jude Bellingham mı? Gerçekten mi?